Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi, hoş geldiniz. dokuz bin dört yüz otuz iki puandan tamamladık günü. sıfır nokta altmış bir negatiflik var. bist yüz endeksinde bir düşüş var arkadaşlar bugün. Dolarda hafif bir yukarıya çıkış gözüküyor. Yani baktığınız zaman gümüş ve altında bir sert düşüş var. Euro'da da hafif bir yukarıya doğru ivme olduğunu görüyoruz saat on sekiz elli sekiz itibariyle. Evet, saat on beş otuz dörtte Tema Pol Polimer Plastik ve İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. iki yüz milyonluk sermaye üç milyara çıkıyor. Bununla ilgili genel kurulda bu onaylanmış durumda. Daha önce S P K tarafından da onay alınmıştı. Genel kurulda da kabul edildi. Artık iki yüz milyonluk sermaye bundan sonra üç milyar arkadaşlar. Ve şirketin önünde eğer bir düşünce varsa, bedel ya da bedel sermaye artışı düşüncesi, bunun artık yolunun açıldığını ve kolaylaştığını söyleyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.